Şimdi Kayseri'ye gideceğiz. Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi İç Anadolu'da da sıcaklıklar çok yüksek. Kayseri'den son gelişmeleri Yağmur Aksu anlatıyor.
Merve Tepe, İç Anadolu bölgesinin kadim şehri Kayseri'den bizler de burada yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Bizler şu anda Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Burada da oldukça sıcak bir hava olduğunu belirtelim. Bugün sıcaklıklar 33 dereceye gösteriyor. Şu anda en kalabalık olan bölgeler Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada çeşme başında sıranın yoğun olduğunu, serinlemek için insanların her bölgeden geldiğini belirtelim elbette. Çünkü buranın suyu hem soğuk akıyor hem de serinlemenin en güzel yollarından bir tanesi ise o buz gibi suyu içip yüzü buz gibi suyla yıkamak olduğunu belirtelim. Şu an görüyorsunuz sıraya giriyorlar. Tabii burası sabah saatlerinde, öğle saatlerinde daha da kalabalık oluyor. Bu hafta özellikle 44 dereceyi gördü Kayseri. 44 dereceyi hissettik sıcaklık olarak. Peki ne zamana kadar ilerleyecek onu da belirtelim. 2 Ağustos'a kadar ilerleyecek hava sıcaklıkları artacak. Özellikle yarın 27 Temmuz'da pazar günü Kayseri'de hava sıcaklığı 38 dereceye bulacağını söyleyelim ve 2 Ağustos'tan sonra da hava sıcaklığının azalacağını belirtelim elbette. Burada özellikle bütün herkes burada serinlemek için gölge yerler arıyor. Görüyorsunuz bir yandan burada bir vatandaş buz gibi sudan bidonunu doldurup hemen ardından içecek. Hemen bir mikrofon uzatalım. Bu sıcak hava sizi etkiliyor değil mi yani?
Evet, etkiliyor. Sıcaklar çok yoğun. İlk başlarda çok soğuk gitti ama sonradan da çok sıcak gitti. Sanki Adana'nın sıcağı Kayseri'ye geldi. Abi tabii biz sıcaklardan memnunuz. Sıcağı ben çok seviyorum. Çünkü ben dondurmacı işletmecisiyim. Onun için <laughs> sıcakları seviyorum yani.
Zaten sıcağın olmazsa olmazı dondurmalar.
Ha, tabii sıcak ne kadar çok olursa bizim işletmelerde o kadar çalışıyor diyelim yani. Evet, çok güzel yani.
Zaten sizin işler
İşlerimiz iyi Allah'a şükür. Sıcaklar olduğu müddetçe bizim işlerimiz iyi. Tabii sıcaktan rahatsız olanlar var.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı fikir, ben de aynı sektördeyim, beraberiz aynı. Yani güzel, memnunuz, havalar sıcak ama yaşlıların işte hasta olanların da fazla sıcakta kalması iyi değil.
Peki nasıl serinliyorsunuz?
Su içerek, işte dondurmacı olduğumuzdan dondurma yiyerek, serin şeyler yiyerekten yani. Serin yerlerde oturaraktan aynen.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkürler. Evet, şimdi en özellikle sıcakların olmazsa olmazı işte eğlencesini çıkaran çocuklar. Nasıl geçiriyorsun gününü bu sıcakta?
Sıcak oluyor. Arkadaşlarla su savaşı falan yapıyoruz parkta. Birbirimizi ıslatıyoruz. Havuza falan gidiyoruz. Geziyoruz, dolaşıyoruz. Bir gün çalışıyoruz, bir gün geziyoruz mesela. Ondan sonra vakit geçiriyoruz beraber. Bisiklet sürüyoruz, çarşıya geliyoruz. Otobüste Talas'a falan gideriz, gezeriz öyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görmüş olduğunuz gibi Cumhuriyet Meydanı oldukça kalabalık ve burada da insanlar serinlemek için gölge yerler bularak burada gölgenin altında serinliyorlar diyelim ve söz tekrar sizlere bırakalım.